Kur'an'ı Türkçe okumak. Kötü bir şey mi?
Kur'an'ı Türkçe okunmaz.
Niye?
Harfleri çıkartmam. Türkçe dediğiniz nasıl?
Türk dilinde yani.
Türk dilinde okunan Kur'an olmaz, meal olur. Kur'an olması için o lafızla olma şartı vardır. Çünkü mucizül beyan, fesahat ve belagatıyla aciz bırakan lafız odur. Arapçada bazen bir kelime vardır. Türkçedeki bir satırla ifade edilmek zorundadır.
Ama anlamak da esas değil mi?
Hiçbirine
Sonuçta bu bir kurallar kitabı.
anlamak ibadettir. Meal okumak ibadettir. Yani tefsirli meal okusunlar. Yani kesinlikle tefsirsiz meal okumasınlar. O parantez işleri olmadı mı çok yanlış manalara kadar adam alır götürür. Çünkü bir de mensuh ayet vardır. Hükmü değiştirilmiştir. Diğer ayet onun hükmünü kalkmış. Mekke dönemidir. Efendim idare edin, affedin falan dönemidir. Sonra Medine dönemidir. Yani o onların mealde illaki tefsirlerin yani hadislerden gelen beyana göre dipnot lazımdır. Kur'an Türkçe okumaz. Yani diyelim ki şimdi
Anlamak için Türkçesini okuyun.
işte bu kitap, işte bu kitap.